Seade. Buyurun.
Alan çıkabilir. Yani durmasın. Ay sen sürdü. Gel insan.
Boş aşağıda oturum var, şey oturma yeri var, çağırırız.
Ömer buyur.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun, iyi günlerde kullan. Başarılı bir öğrenci olmanı dilerim. Tamam mı? Halkımıza hizmet etmenizi istiyoruz. Halkımıza hizmet etmeniz için borçlusunuz. Başka bir borcunuz bize yoktur.
Hayırlı olsun.
Zuliya. Zuliya gelsin sadece. Merkez Jupa'dan Gülşen Malişovski. Burada. Tamam.
Geçin, geçin kızlar siz böyle. Buyurun Cengiz. Şöyle, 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 şöyle Cengiz. Evet, evet, evet. Üç kişi var orada.
Hayırlı olsun. Makedonya'da yürüttüğümüz eğitim projeleri kapsamında bugün burada MATÜSTEB çatısı altında burs dağıtımı çerçevesinde bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu sene yedinci kez düzenlenen, bütçesi TİKA tarafından desteklenen ve MATÜSTEB'in kabulünü aldığı öğrencilerden ve öğrencilerin tespitini sağladığı burs dağıtımı için bir araya geldik. Burs dağıtımı genelinde toplamda yaklaşık bin altı yüz talebin gerçekleşti ve bu kapsamda da üç yüz lise, üç yüz üniversite ve iki yüz elli adet, iki yüz elli kişi ilkokul öğrencisi olmak üzere toplamda sekiz yüz elli öğrenciye burs temini sağlandı. Bu kapsamda her sene artarak devam eden bu desteklerimizin inşallah bundan sonra da devam etmesini ümit ediyoruz ve burs alan arkadaşlara hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz.
Makedonya Türk Sivil Toplum Teşkilatları Birliği olarak Makedonya'daki Türkçe eğitime, eğitim çağındaki olan öğrencilere katkılarından dolayı bu dönemde yedinci kez yapmış olduğumuz burs dağıtım törenini dağıtmak üzereyiz. Açılan ilana göre Makedonya Cumhuriyeti'nde Türkçe eğitim alan ilkokulda başvurularda dört yüz altmış dört öğrencimiz, lise düzeyindeki beş yüz doksan bir ve üniversite düzeyindeki öğrencilerimizin beş yüz otuz üç olmak üzere toplam bin beş yüz seksen sekiz öğrenci başvuru yapmıştır. MATÜSTEB Komisyonu'nun, Eğitim Komisyonu'nun titizli, vicdanlı ve gayretli çalışmaları neticesi olarak ve TİKA destekli olan bu burslarımızda iki yüz elli ilkokul, üç yüz lise ve denge okullarımızda ve üç yüz üniversite olmakla birlikte sekiz yüz öğrenciye burs dağıtmış olduk. Yapılan bu çalışmalarda, yani burs komisyonu olarak ve MATÜSTEP Başkanı olarak en evvela TİKA destekli olan bu burslarımızı hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Başbakanlığa ve ayrıyeten TİKA'ya teşekkür etmeyi borç olarak bilirim. Özellikle Makedonya Ülke Program Koordinatörü olan Teoman Tiryaki'ye, MATÜSTEP adına, bursu kazanan öğrenciler adına teşekkür ederim.